Hasta mı oldun?
Bir tık. <laughs> Birazcık soğuk buralar hala tam düzelmedi. Evet, açıyorum Nehir, hazır mısın?
Hadi bakalım.
Şeyi de belirleyebilirsin. Bak kaç tane açacağını da belirleyebilirsin.
Üç tane açalım bence.
Tamam, hadi üçle başlayalım.
Hızlı değil, değil mi?
Üç. Yok değil.
Tamam. Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
Üç tane bıçak çıkart. Lan. Ama başta yapıyor böyle. Bir üçüncüden sonra düzelir.
Şimdi açılırız yavaş yavaş.
Aynen. Gene pek bir şey vermedi. Gerçi şu aşağıdaki...
Şu belki aynen.
Aynen. Yok. Fıs.
Dört yapalım, öyle deneyelim bakalım ne olacak.
Dört olmazsa iki yapalım. Şanslı sayım. Lan! Ya hadi be.
Kaçtı.
Ya abi. Bu M P dokuzdan kurtulamıyoruz ya. Vallahi zehir gibi peşimizde. Hadi bakalım. Bıçak çıkıyor ve gene kaçtı. Neyse. Aa bak şu güzelmiş en alttaki P iki yüz elli.
Aynen.
En azından onu verdi.
Rengi de kırmızı kırmızı. Buradan mı devam edelim, başka mı açalım?
Saçım gibi.
Kasa olarak.
Bir, bir tane daha bundan açalım ama beşli. Son olarak.
Okey. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bu sefer gelecek ya. <laughs>
Şu ikisi belki de üsttekiler boş. Hepsi boş.
Aynen. İkisi de boşmuş.
<laughs>
Şimdi gözümüze kestirdiğimiz aşk kokuşko ve güzel olan herhangi bir kasayı açabilirim. <laughs>
Evet, bakıyoruz.
Hmm. İlgini çeken bir şey var mı? Görüntü olarak en mükemmel olanı seçelim. Bak şu sağdaki mükemmelmiş. <chuckles> Dead kasası.
Hangisi isim söyle? Şu mu? Tam ben de elimi ona götürmüştüm, evet.
Dead. Aynen.
Hadi.
Seksi duruyor. <chuckles>
Severiz.
<chuckles>
İki ile başladık bakalım. <laughs> Ya hayır ya. O kadar seçenek arasından bunu vermezsin.
Veriyor işte abla, yapacak bir şey yok. <chuckles>
Öyle. Bir tane daha deneyelim.
Ya.
Ben şurada dursa şu bir tık belki.
Ay iyi verdi bak bu.
Yıl.
Güzel verdi. Sevdim.
Evet.
Bunu bir beşli yap abla bence. Bir beşli yap, sonra başka bir kasaya bakarız.
Tamam.
Hadi bir bıçak ne olur. Eee. Neyse iki tane şu kırmızıdan verdi.
Bu kasada bıçak yok gibi ama. Nadir var. Üç tane var.
Var ya üç tane. Aynen.
Şunu da deneyelim mi?
Direkt bıçak.
Ama bunun çok şey çıkmaz gibi bir şey bundan.
Ne kadarımız var şu anda abimin koyduğu bakiyeye göre? Ha.
sekiz yüz civarı.
Şu bıçaklara gözüm gitti de.
Şuna mı? Bak şu güzel görünüyor.
Yok. Fade miymiş onun ismi?
Hı hı.
V I P mi o?
Galiba. Benzersiz kasalar diyor. Açalım mı?
Açalım. İsmi de Fade.
Hadi açalım.
Benim Valorant ajanımın ismi. <chuckles>
Üçle başlayalım.
Ay. Ay. Ay.
Ya bıçak kaçtı.
Abi. Şaka mısın sen ya?
<laughs> Tam sınırda durdu ya. O zaman bunun ihtimali var diyorum.
Bence Aynen. Aynen. Bunda bir şansımızı yakalayabiliriz.
Kaçlı?
Gene üç açalım abla.
Kaçlı açalım?
Bir yavaştan başlayalım.
Tamam.
<chuckles> Yavaş dediğim.
<laughs>
<laughs> Yavaş dediği de üç tane.
Aynen. Ya bak şu gelse güzelmiş.
Abi yok şaka gibi. Dur üçüncü de alacağız abla. Ben inanıyorum.
Evet.
on altı bak Mac'ten güzel de diğerleri fıs çıktı. Bana buradan bir kelebek çıkartırsan. Ay! Oy!
Hayır, dur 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 gitme ya.
Lan! Lan hadi be!
Hayır ya.
<laughs>
Of, bu kadar da olmaz.
Yapma bunu bize.
O zaman bu bu kez olacak bak. Üç dört defa kaçırdık.
Evet. Totem yaptım. Totem yaptım.
Gel, gel sakın gitme. Of ya.
Neyse Revolver çok güzelmiş.
Tamam ama bir- hani bıçağı hedefledik ya o da inat gibi sınırda kalıyor.
Bir bıçak değil ama o da güzelmiş.
Ne olsun. Gel artık ne olur gel.
Hadi. Gel ya yok ya.
<laughs> Of.
Bir şey oldu bize bak. Olmuyor.
Şey yapayım dur bak. İkili yapayım tamam mı? Bu sefer gelecek.
İki de olmazsa bir anda beşli aç. <chuckles> Alt F dört çekip yayını kapatıyor.
Hızlandırılmış beş. Ya resmen gıcıklık ver, vermiyor mu şu an?
Ay. Aynen değil mi? Değil mi böyle?
Sanki inadıma yapıyor.
Gösteriyor.
Bak beşle hızlı açalım.
<laughs> Hayır.
Tamam mı?
Hızlı da hiçbir şey vermiyor ama. Neyse tamam seni mi kıracağız? Hadi bakalım. Ya bu ne ya?
Vermiyor muymuş Nehir?
Vermiyor gene de. Bir bıçak vermedi ama.
Evet.
Yani şu a- aşağıdaki şeyi verse güzel olabilirdi. Şu bak üçüncü.
Hangisi? Bu, değil mi?
Üçüncüden üçüncü. Aşağı doğru. Bak onun ismi Gölge Hançeri.
Hı, şu. Şunu istiyorsun.
Mükemmel bir şey o.
Evet, gerçekten afilli duruyor.
Ben ona fıçık bıçağı diyorum. <chuckles>
<laughs> Tekte bıçak verseydi şaşardım.
Yok ya. Yok gerçekten bugün bir şey oldu.
Yok. Sevmedim bu kasayı.
Ben de bu kasayı sevmedim.
Görüntüsü gibi çıkmadı. Şu çok güzel durmuyor mu?
Yani.
Hadi bir tane sen seç Nehir.
Bilemedim. Ben daha böyle
Kasa seç.
Seçeyim. Hemen şöyle gözüme güzel görünenden. Şu y Ultra mı? yedi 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 diyor bak. Kumar gibi duruyor. <chuckles> Ultra ultra. Kırmızı.
Nerede? Şu.
Aşağıda. Heh.
Hmm. Şans kasası.
Bir tane açalım bence. Aynen.
Tamam hadi açalım. yedi yedi yedinin de uğrunu kullanalım.
Evet. yedi yedi yedi. Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim.
Devamı neydi? Çıkmadı.
Bilmiyorum, Nova geldi ya.
<laughs>
<laughs> Ne? Bak devamını bilmediğimiz için olmadı.
Güzel bak.
Devamı neydi?
Şu an inan ki hatırlamıyorum. Dur bir düşün. Aldım, kabul ettim. Oldu falan mı? Hadi oldu diyelim de olsun. Sonunu biz tamamlayalım.
Tamam, oldu. Hadi çıkartıyoruz bir bıçak.
Hadi bakalım. Dur. Dur. <laughs> Dur.
Dur, dur, ne olur dur artık ya.
Dur artık.
<chuckles> Ay yok.
E, En azından kendi parasını çıkarıyor. O da güzel.
<chuckles>
Diğerleri onu da yapamadı.
Bu kasayı sevdim ama güzelmiş bu.
Evet.
Bence bundan bir bıçak çıkartıp yayını kapatıp gidebiliriz.
Dur, durur musun lütfen?
Evet, evet, hadi.
Dur! <laughs> Ya of ya.
Ya dursana! <chuckles>
Resmen bizle oyun oynuyor şu an. İnat ettim. O bıçağı alacağım ben.
Bugün bıçak çıkartmadan kapatmıyoruz.
<laughs>
Ay gene Nova geldi ya. <chuckles>
Ay bir de düşük bunun fiyatı da. Ne yapayım Nehir? Bir tane daha açayım mı? Son.
Bak ne yap biliyor musun?
Açtım dur.
Ay <laughs>
Sen söyle. <laughs> Gaza geldim ya. Hadi bak bunu iyi gibi bir şeye benziyor bu bakayım.
Aynen.
Ay hiç de alakası yokmuş.
<chuckles> Bak üç tane aç son olarak içimizde kalmasın.
Hı,
Sonra bu bırakıp kaçalım.
okey.
Açalım mı? Ha. İyi tamam.
Dur, dur. Üç tane birden ver.
Dur!
Dur.
Dur! Ya siktir git.
Ya böyle bir şey yok ya. Of.
Serhan abi!
<laughs>
Osman! Serhan abi!
Bir bıçak çıkaramadık şu an. Çok acı verici. Ne yapalım yükseltmeye mi geçelim yoksa?
Evet, bir tane. Daha ne kadar hak verdi?
Bilmiyorum şu an ben kafama göre harcıyorum. Hiç paraya da baktığım <laughs> yok.
<laughs>
Serhan abi
Canım sağ olsun.
Daha var.
Serhan abi bin iki bin dolar harcayın dedi. Onu katlayacağını
Hı,
Okay, daha üç yüz kırk var.
söyledi. Bir de
Tamam.
aynen.
chatte, chatte bu sandığı beşli açın diye sürekli yazıyorlar, haberiniz olsun.
Okey o
Bu
İyi yayınlar.
zaman
şeyi mi?
tamam beşli açalım
Evet, seven seven
Bu yedi yedi
o zaman.
seven.
Hadi beşli açıyoruz.
Evet üç, iki, bir.
Ben chat'i takip etmiyordum, söylediğin iyi oldu. Takip etmeye başlayayım.
Ay.
Yok, beşli de açsak, üçlü de açsak. Bıçak gel.
Gelmedi bıçak.
Of, yalnız tutar güzel oldu. Bak iki bin yedi yüz kırk dokuz güzel bir tutar.
Ne?
Ve
A W P THE PRİNCE. What?
Prince çıktı A W P, siz ne
Ne?
<laughs> çok
Abi
diyorsunuz?
Ne?
güzel.
şaşırmıyorlar ya bir de
Ben yerin arkasına
Ne diyorsunuz
şaşırmıyorlar ya.
Hayır, ben en aşağıya
siz?
Neyse o kadar
bakmadım.
Abi
Ne
o kadar
tepki bile
diyorsunuz
vermemesine değdi.
vermediler.
siz?
Abi
O!
Hadi be!
ben burada ben burada deliriyorum, tepki vermediler iki bin dolara.
Hayır, bak yukarıya bakıyorum, aşağı doğru Bir dakika
Görmediler ki.
<chuckles>
dur bir. Aşağı doğru iniyorum. O sırada Lidya ablam iki bin diyor. İniyorum, iniyorum. Ne? iki bin mi? <chuckles>
Neyse bize o kadar çırpındırdığına değdi yani şu an.
Beşlinin
Harbi gerçekten teşekkür ederiz.
Vallahi
<chuckles>
Chat uğurlu geldi. Chat'e.